Merhaba arkadaşlar, Açık Lise T V Edebiyat dört dersimize sevgili Ahmet hocamızla beraberiz. Hocam nasılsınız?
Merhaba hocam. Teşekkür ederim. Allah'a şükür. Sen nasılsın hocam?
Sizden bir gazel dinleyelim hocam.
Emin misin?
Dinlemeyelim, vazgeçtim hocam.
Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şemi yanmaz mı?
Hocam çok ağır bir dil.
Fuzuli gibi. <laughs> Göz gördü, gönül sevdi seni ey yüzüm ahım.
<laughs> Özelliklerini görmüştük.
Kurban olan var mı benim bunda bir günahım? Gözlerimin içine baksana ya.
Hocam yok, şimdi direkt ben oraya bakayım. Evet.
<laughs>
Güzel bir gazeli dinledikten sonra hocam gazel nedir?
Evet. Arkadaşlar gazel nedir? Divan edebiyatı nazım şekillerini başlık olarak görmüştük.
Hı hı.
Hatırlarsan beyitlerle kurulan nazım şekilleri içerisindeydi.
İlkiydi.
Çok güzel. Gazel arkadaşlar bize İran edebiyatından gelmiştir. Aşk, kadın, şarap, dünya zevkleri, meyhane hayatı gibi konuları işler. Anlaştık mı? Ya daha çok böyle şuhane konular işte.
Hı hı.
Bunlar işte. Anlaştık mı abi? Bu tip konuları işler. Bakın buraya da belirtmişiz. Beyitlerle yazılır. Yani iki.
iki iki.
Yani aynen öyle.
beş on beş.
beş on beş beyit arasında yazılır. En az beş beyit, en fazla on beş beyit arasında olacak.
on beş beyit.
Şunları beyit gibi düşün. Tamam mı?
iki mısra.
Ya biz derste hani L Y S gruplarında bunları daha detaylı anlatıyoruz. Ben böyle çiziyorum tahtaya, hocam onlar ne? Beyit işte. Lan şiir mi yazacağım o kadar kocaman?
Ha.
Değil mi? Diyoruz ve bunu geçelim abi. Bitmez kolay kolay. Şimdi burada aslında zevklidir bunlar. Bak bunları ezberlemek falan da zevklidir. Arkadaşlar oraya niye çizdim? Burada değerlendireyim. Arkadaşlar gazellerin ilk beyitine matla.
Matla.
İlk beyit matla. Nasıl tutarım aklımda? Mat bir. Matla.
Ha, mat bir.
Anladın mı?
Matematik birle başlıyor.
Bak mat bir. İlk beyit matla. Tamam.
Hı hı.
Çok güzel. Son beyitine, şunu işte son beyit düşünün. Son beyitine makta.
Ama arada dört tane olacak yine.
Tabii en az dört tane. En az hani on beş de yazılabilir.
Hı. beş on beş.
En az dört tane daha olacak. Son beyitine makta.
Bu nasıl aklımda tutacağım?
Ee, işte bunu tutarsan bu da gelir. <laughs> Hakikaten sen bir şey bulabilir misin buna?
Ya bilmiyorum.
Ben yıllardır bulamadım.
Matla, mat birden gelecek.
Mat bir.
Makta da ta sonraki beyit diye söyleyelim hocam. Neyse ben şimdi
En güzel beytine, en güzel beytine Beytül Gazel.
beyit.
Beytül Gazel. Bu beyt kelimesi çok anlama gelir abi. Beyt, beyit ikilik anlamına gelir. Beyt ev anlamına gelir.
Şimdi kötü bir espri yapayım mı?
Ehli beyt mi diyeceğim?
Yok, beyti kebap. <laughs> Evet.
Allah cezanı vermesin.
Zaten kötü bir espri.
Bu beytin bir anlamı da güzel demektir arkadaşlar. Güzel. Güzel bir gazel. Beytin şey, e, gazelin en güzel yerine, en güzel mısrasına, en güzel beytine Beytül Gazel adı verilir arkadaşlar.
Hocam zaten o zaman üç tane. İlk beyit, son beyit, bir de en güzel mısrası.
Aynen öyle.
Bunu kullanacağız. Evet.
Gazelin son beytinde şairin mahlası geçer. Mahlası nedir abi?
Ee, lakap.
Lakap, lakap. Ha, lakap. Takma ad.
Yeni edebiyatımızda, yani günümüz edebiyatında müstear. Anlaştık mı?
Hı hı.
Lakap. Ee, şairlerin bak hani Baki'nin adı Baki falan değil. Yani Fuzuli'nin adı Fuzuli falan değil. Bunların hepsi mahlastır.
Takmaları.
Tabii. Ee, bu hatta genelde şairlere e, mahlaslarını üstadları verir.
Bize son zaten şeylerde de hep bahsetmiyor muyum? Mesela e, günümüzde de mesela Aşık Veysel bir şeyden bahsederken son mısrasında hep bunlardan bahsediyor.
Heh. Hep son beytinde kendi isimlerini, isimlerini kullanırlar.
Son beytinde kendisini kullanıyor.
Bu halk edebiyatı için de geçerlidir.
Mahlası geçerli divan edebiyatı için.
Divan edebiyatı için de geçerlidir. Şiirlerin sonunda şairler mahlas kullanırlar.
Hı hı.
Arkadaşlar gazelde tek bir konu işleniyorsa yek ahenk.
Yek zaten bir demek.
Tavladan biliyor.
Hı hı. Ama Farsça.
Son tavla maçımızı
E, beş, altı beş ben yendim arkadaşlar.
sonu sen yenmedin ya.
Pardon.
Sonuncusunu altı beş ben yendim.
Sen yendin. Ondan öncekini altı sıfır ben mi yenmiştim?
Sıfır değildi. altı iki miydi üç müydü neydi öyle bir şeydi.
altı. Evet. Evet.
Cidden ama.
Hı hı.
Yek ahenk arkadaşlar. <laughs> Doğu hocamızın da dediği gibi.
Hocam lütfen.
<laughs>
Tavladan gelen bir şey.
Evet. Yani ne kadar güzel örnek oluyoruz ya şurada.
<laughs> Tavla güzeldir hocam.
İki tane hocaya bak. Yek ahenk yek bir demektir. Tek ahenkli demek. E, gazel.
Tek bir konu var.
Aynen öyle. Tek bir konu işleniyorsa. Bütün beyitleri aynı güzellikte ise buna ne diyoruz arkadaşlar? Aynı değerde, aynı söyleyiş, aynı telaffuzda ise yek avazına avazı çıktığı kadar deriz ya.
Yek avaz.
İşte oradan gelsin.
Hı hı.
Yek avaz gazel. Son sınavda bunu sormuşlar. Yek avaz gazel arkadaşlar.
Yek avaz.
Diyoruz.
Hocam hemen şöyle bir hızlıca ilk beytine mat birden gelecek.
Mat, mat birden gelecek matla. Son beytine ta son beyit makta.
Son beytine ta son beyt diyoruz. Mat makta.
Çok güzel. En güzel beytine güzel demekti.
Beytül zaten güzel demekti. Beytül gazel.
Beytül ga, gazel. Gazel değil gazel.
Gazel. Ee, son beytinde şairin kendinden bahsetmiş.
Mahlası geçiyor.
Mahlası dedik. Yek ahenk e, tek bir konu işliyorsa aynı güzellikteki bütün konular aynı değerde aynı söyleniş güzelliği varsa yek var.
Çok güzel. Yek avaz. Aynı söyleniş güzelliği. Çok güzel.
Evet.
Evet abi. Şimdi gazellerin kafiyeleniş şekli var. Daha bitmez gazeller. Hani burada önemli olan kafiye şemasıdır. Ee, soru kalıbı olarak da karşımıza gelir. Özellikle L Y S öğrencileri e, bunu iyi bilmeli.
Kısmında.
Arkadaşlar kafiye işi nasıldır gazellerin? A A, B A, C A, D A, E A, F A şeklinde devam eder.
Yani hep ikinci mısrasında A.
Nasıl olacak? Aynen öyle. Nasıl olacak? Yani bak burada da belirtmişiz. Arkadaşlar gazellerin ilk beyti kendi arasında kafiyeli.
Tamam.
Diğer beyitlerin ikinci mısrası ilk beyitle kafiyeli. Gördün mü? Bak hep B, A, C, A, D, A hep burayla kafiyeli.
D A.
Anlaştık mı abi? Çok güzel. Bir de musammat gazel diye bir şey vardır. Musammat gazel. Nedir musammat gazel? Bazen Edebiyat dörtte sorarlar.
Hı hı.
Bu bazen geçen sınava denk gelmiş sormuşlar.
Yani iki üç sınavda bir ge- gelir diyorsun.
Aslında o kadar sormazlardı ama işte geçen sınavda gelmiş.
Hı hı.
Gelmiş. Hani dört beş sınavda bir diyelim biz buna. Geçen sınavda gelmiş arkadaşlar. Demek ki dörde beşe tekabül etti. Arkadaşlar dizi, dizi ortalarında e, böyle bırakmışız. Demek ki burada tamamlayalım diye kafiyeleniş.
Diye dize ortalarında kafiyeleş. Ne demektir bu? Şimdi görelim bunu. Mesela bununla ilgili bir örnek geliyor mu aklımda? Bir şiir örneği.
Benim gelmiyor hocam gazel.
<laughs> Yok, bir şiir örneği verirsek. Ha bak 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 çok güzel. Benim sana en başta okuduğum bir gazel vardı, hatırlıyor musun?
Hı, yani.
Bak. <laughs> Yani beni candan usandırdı. Aa, buraya sığdıramayacağım. Şuraya sığdırsam. Beni candan usandırdı. Cefadan yar usanmaz mı? İnşallah açıklayıcı olmuştur. Felekler yandı ahımdan. Muradım şemi yanmaz mı? Oldu oldu. Muradım şemi yanmaz mı?
Hı hı.
Normal şartlarda biz kafiyeyi sonlarda arıyoruz ya. Bak bunlar da ortada kafiye vardır.
Tamam.
Usandırdı, yandı. Anladın mı?
Hı hı.
Yani sen bu beyti, beyti dörtlük haline getirebilirsin. Beni candan usandırdı. Diğer beyt fele, e, cefadan yar usanmaz mı?
Cefadan yar usanmaz mı?
Felekler yandı ahımdan. Üç. Dördüncüsü muradım şemi yanmaz mı? Dörtlük haline getirebilirsin bunu.
Hı hı.
Musammat gazel budur. Dize ortalarında kafiyelenir. İşte şunun gibi.
Yani dizi ortalarında kafiyeniş varsa musammat gazel.
Musammat gazel. Mevzu budur. Görüntüsü de şudur abi.
Tamamdır hocam. Geçiyorum hocam.
Geçiyoruz abi, bu gazeli bitiririz burada.
Bitti. Böylelikle. Evet arkadaşlar, bir dersin sonuna daha geldik. Ee, YouTube kanalımda Açık Lise T V yazarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram, Facebook, Twitter ve Google Plus'ta şöyle bakıyorum hocam ne diye. Google Plus'ta e, takiplerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Yorum kısımlarına Ahmet hocamızla ilgili yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki derste yine Ahmet Hoca ile görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar.